Nerede lan senin kerhaneci patronun?
Efendim abi?
Patronun diyorum patronun. Nerede o kerhaneci?
Karşıya mal almaya gitti abi. Buyur ben yardımcı olayım.
Ne malı lan? Ondan hala mal mı var? <laughs>
<laughs> Abi aşırı komik, altıma sıçtım gülmekten.
Cemalcan bir cihaz alacağım da sen anlamazsın ya. Bana patronun lazım.
Anlayayım abi, niye anlamayayım? Sen nasıl bir telefon istiyorsun söyle. Ben ona göre bir telefon vereyim buradan.
Cemalcan ben telefondan pek anlamıyorum. Bana şöyle kamerası güzel çeken, ucuz yollu bir telefon ver.
Abi sana nasıl bir telefon vereyim? Ucuz yollu. Ee, canım abim benim iPhone on bir Pro Max var. Hem kocaman hem de ekranı güzel. Hem de üç tane kamerası var.
Ha, güzelmiş de. Sen de inşallah Mehmet abin gibi saplamazsın bunu bana.
Yok abi, Mehmet abi de saplamaz. Ben de saplamıyorum. Bizde fiyatlar neyse o.
Ya sanki ben o kerhaneci tanımıyorum. Yavşan teki.
Berkay abi ya, Mehmet abi öyle deme.
Niye demeyeyim lan, öyle değil mi?
Bokunu yediririm sana Mehmet abimin.
Ne dedin ne dedin?
Telefonu diyorum Berkay abi, alacak mısın?
Alacağım da kaç para bu?
Berkay abi onun fiyatı yirmi yedi bin lira.
Oha! Geçen hafta Mehmet abim buna yirmi bin lira demişti.
Berkay abi geçen hafta geçen haftada kaldı. Biz bu haftaya bakalım. Geçmişe takılma böyle.
Geçmişe takılma da ulan yedi bin lira zam yapmışsınız.
Yok Berkay abi, fiyatlar çok ucuz. Daha da zam gelecek. Hemen al bu telefonu, kaçırma.
Harbi mi diyorsun lan? Kaç para olacak?
<laughs> Telefon kırk beş bin lira olacak.
O zaman yap şunu da bir güzellik de alayım.
Yapamam Berkay abi. Zam gelecek diyorum sana. Hem o telefonda bizim karımız elli T L.
Ulan hep elli lira kar ediyorsunuz. Bu dükkan elli lirayla mı dönüyor?
Ya Berkay abi, alacaksan al telefonu. Bırak şimdi bana laf sokmayı. <laughs>
yirmi beş bin olur mu bu telefon?
Abi o telefon yirmi beş bin olmaz da. Hadi sen yabancı değilsin. Ben sana onu otuz bir bin lira yapayım.
Cemalcan bak seni severim. otuz bir bin lira bu telefona çok. Bari otuz bin lira yap.
Abi kurtarmaz otuz yedi bin lira. Zarar ederiz. Hadi otuz yedi bin beş yüz olsun.
Çok söylüyorsun şu telefona ya. Bir şey yap da alayım.
Tamam abi, o zaman sana son fiyat otuz sekiz bin lira.
Peki sen bu telefona kefil misin? Garanti veriyor musun? Bir sıkıntı çıkartır mı?
Berkay abi, ben o telefonu bu vitrinden sana satana kadar kefilim. Bir de dükkandan dışarı çıkana kadar garanti veririm. Ve canım abim benim, için rahat olsun. Kesinlikle o telefon sıkıntı çıkartır canım abim benim.
Dobra adamsın lan Cemalcan. Tamam sar bunu, alıyorum.
Canım abim, hayırlı uğurlu olsun. Güzel haberler al canım abim benim. Heh, şöyle sardım. Al canım abim benim.
Oğlum bunun bir şey eksik lan.
Neyi eksik Berkay abi?
Şarj aleti vermiyor mu?
Yok abi, bunlarda şarj aleti çıkmıyor.
Hmm. Kaç para şarj aleti?
iki bin altı yüz doksan dokuz lira Berkay abi. <laughs>
Neyse kardeşim. Al burada iki bin dolar var. Geri kalanı Mehmet abinle hallederiz. Hadi hayırlı işler.
İşte böyle Mehmet abinin bokunu yediririm sana. Akıllı olacaksın, akıllı Berkay abi. Şükrü koçum, kendine tavuk döner söyle. Bana da bonfile söyle. Hadi bakalım Şükrü. Şükrü. Lan Şükrü pezevenk.